Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün barışma olacak mı? Bunun için video çekmek istiyorum ve iki tane destem var. Birinci destem, ikinci destem. Sizden odaklanmanızı, dileklerinizi dilemenizi ve yorumlara da videodan sonra yazmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, sanıyorum seçiminizi yapmışsınızdır. Bakalım mı? Barışma olacak mı? Engeller kalkacak mı? Her şey bizim için hayırlı mı? Hangisi hayırlısıysa olsun. Birinci desteği seçen arkadaşım. Bakalım. Birinci destede neler var? Evet arkadaşlar. Birinci desteği seçen arkadaşım, çok yorgunsunuz. İlişki çok yorulmuş. Evet, kendinizi üzgün, yalnız, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Sanki kapana sıkışmış, ne yapacağını bilemeyen, yardıma ihtiyacınız var gibi. Sırtınızdan vurulmuş, yalan, nankörlük, ihanet, vefasızlık görmüş gibisiniz. Evet, arkanızı dönmüşsünüz birbirinize. Yol ayrımlarınız var. Kalbiniz kırılmış. Bazı zaten sorunlar, çatışmalar varmış. Evet, üzgünsünüz. O da üzgün. Ama bir şeyler yarım kalmış, eksik kalmış. O yüzden bu ilişkide hep bir sorun varmış ve bitmesi gerekliymiş. Çünkü hayal ettiğimiz ilişki bu değil. Hayallerimiz yıkılmış ve biz artık önümüze bakmalıyız diyor kartlar bize. Lütfen yorulmayın artık. Çünkü yeterince yorulmuş, mücadele etmişsiniz ama biten bir ilişki görüyorum ben. Bu sizin için belki de daha hayırlıdır. Her şey gönlünüzce olsun. Her bitiş bir başlangıçtır. Yeni aşklarla, gerçek sevgilerle kendinizi dinleyip muhakemenizi yapın. Gerçek sevgilerle, gerçek aşklarla karşılaşacağınız günler diliyorum. Peki için ikinci deste elimde. İkinci desteği seçen arkadaşım. Barışma var mı dedik, engeller kalkıyor mu dedik, bu bizim için hayırlı mı dedik. Evet, bir iletişim güvercinimiz çıktı. Evet, siz sakin olun, huzurlu olun. Çünkü bakın yeniden filizlenecek duygular.
Gelecek güzel haberler, mutlu kutlamalar, sevinçler, çiçekler, hediyeler, güzel, ciddiye doğru gidecek ilişkiler, güneşli günler çok yakında geliyor. İlişkimiz gerçekten kısmetiyle, muradıyla geliyor. Güçlü bir bağ varmış bu ilişkide ve ciddi bir beraberlikle kısmet devam edecekmiş kısmetimiz, evlilik, düğün, dernek. Aşıklar kartı da siz yeniden barışacaksınız. Kötü günler geride kalacak diyor. Çünkü huzurunuz, bolluk bereketiniz, muradınız, kısmetiniz çok iyi ve çok yakında kutlama yaparak parti tadında bir barışma, prens, prenses, kral, kraliçe tacıyla karşınızda olacak sevdiğiniz kişi ve bu ilişki ciddi bir beraberlik olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Bitişler, başlangıçlar, süregelen ilişkilerde ilerlemeler, güzel giden ilişkilerde evlilikler, güzel mutlu ailelerde çocuk özlemleri, çocuk haberleri. Her şey hayırlısıysa sizin için olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.